Ekonomik olarak uygun da olsa Roman mahallesi olmasından dolayı bu tercihinizi öteleyebiliyorsunuz. Yani Romanlar orada oturuyor. Böyle bir algı var. Halbuki Romanlarla beraber farklı insanlar da oturuyor burada. Yani bunu aslında çok kullanmayı sevmiyorum. Siz, biz, yani biz hepimiz Türkiye vatandaşıyız ama maalesef böyle bir sosyolojik gerçek var. Merhabalar, Ercüment Ertopuzlu. Üsküdar Selam Ali, namı diğer Selamsız semtinde ikamet etmekteyim. bin dokuz yüz seksen doğumlu. Ee, Ece Hanım'ın buyurduğu gibi vakitsiz Üsküdarlıyız. Semtimizde e, mevcut güncel tarihi olarak bin yedi yüz otuz dokuz yılından beri atalarımız bulunmakta. Biz de o ailenin içerisindeyiz. Bunun gibi bilindiği gibi Romanlar zaten İstanbul'un çeşitli tarihi semtlerinde varlıklarını sürdürmekteler. Biz de Üsküdar Romanları olarak e, Selamsız da e, bu, bu tür romanların e, sorunları tespiti noktasında gayretlerimiz bulunmakta. Kısacası roman aktivisti olarak hala faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz. E, hasbelkader romanların en büyük sorunu nedir diye sorulacak olursa e, klişe olacak ama bu gerçekten yerinde bir tespit noktasında da vurgulanabilecek bir şey. Romanların halihazırda bir numaralı sorunu aslına bakarsanız eğitimdir. Eğitim noktasında bir takım çalışmalar yapılmış olsa da hala burada ailelerimiz maalesef okulda devam noktasında problemler yaşamaktayız. Ülke genelinde de keza öyle. Ee, örneğin üniversite mezunu hala e, istatistiklere göre binde sekiz oranında. E, bu noktada bir çığır açılacak projeler, seminerler, aktivistlerle görüşüyoruz, akademisyenlerle görüşüyoruz. E, farkındalık noktasında ailelerle görüşüyoruz. Bu eğitimin e, daha ön plana çıkartma adına Milli Eğitim ve okullarla da görüşmelerimiz olsun son iki senedir biraz da olsa ilkokul çağındaki yavrularımızı eğitime, okula devam noktasında kazandırmış bulunmaktayız. Romanların aslına bakarsanız kendi içerisinde çok güzel bir dünyaları var. Çok ufak dokunuşlarla mevcut problemleri çözebileceğimize inanıyoruz. Farkındalığı oluştururken hala hazırda ya pis çingeneler, efendime söyleyeyim, ha yine çingeneler geldi gibi söylemler bizleri ürkütmekte ve incitmekte. Aslına bakarsanız asıl olan insandır.
Genel manada da toplumda roman olmayanların bakış açısı bu noktada olursa e, insana değer noktasında aslında bütün problemler çözülmüş olacak kanaatindeyim. Ha, romanlarla ilgili bir başka e, gerçek, realite de şu: iş noktasında, istihdam noktasında e, gençlerimizin C V bıraktığında Selam Ali Efendi Mahallesi'nde oturma gerçeği e, maalesef hala bazı zihinler tarafından ötelenebiliyor. Yani bunu aşmamız gerekiyor. E, zira e, hala siz biz kavramı e, zihinlerde yer almamalı. E, bahsetmiş olduğumuz mahallemizde yaklaşık beş altı bin roman yaşıyor. Fakat roman olmayan insanlar da yaşamakta. Dolayısıyla e, barınma noktasında da bir, bir gerçek. E, konut kiralayanlar veya satın almalarda da hala biz e, temel problemli olarak örnek veriyorum. Bir emlakçı ya burada işte romanlar oturuyor şeklinde e, veya romanlara e, romanların olmadığı evlere kiracı yerleştirmede e, bir önyargılarda bunlara biz bunlar, bunlarla ilgili şikayetler alıyoruz. E, keza bahsetmiş olduğum gibi hala e, ötekileştirme kavramı var. İşte biz bunları aşmak durumundayız. Ekonomik olarak uygun da olsa Roman mahallesi olmasından dolayı bu tercihinizi öteleyebiliyorsunuz. Yani romanlar orada oturuyor. Böyle bir algı var. Halbuki romanlarla beraber farklı insanlar da oturuyor burada. Yani bunu aslında çok kullanmayı sevmiyorum. Siz, biz, yani biz hepimiz Türkiye vatandaşıyız ama maalesef böyle bir sosyolojik gerçek var. Ee, bizim semtimizde, Selamsız'da e, bu problemlerin e, çözülme noktasında son iki senedir gözle görülür bir e, aslına bakarsanız değişiklikler var. Şimdi önce neden Selamsız isterseniz konuya oradan da girizgah yapalım. E, vakti ta zamanında tabii e, bir Osmanlı e, e, semti Üsküdar. Üsküdar'da e, Selamsız adıyla bilinen semtte e, özellikle tekkelerin ağırlıkla bulunduğu bir semt burası. E, bizim de mesela kendimin de tekke kapı olarak adlandırılan bir bölge içerisinde oturduğumuzdan dolayı e, coğrafi olarak da tekke kapılı derler mesela eski Üsküdar'daki selamsızlar bize. E, bu süreçte tabii haliyle tasavvuf hayatının e, yoğun olduğu e, bir dönemde e, burası da tekkelerin çok olduğu bir semt olarak algılanıyor. Fakat, fakat işte e, toplumun belli bir süresinden sonra örneğin Selami Ali Efendi, e, mevcut Celveti Şeyhi, e, malum bu Selami Ali Efendi Caddesi'nden bir gün yukarıdan aşağı inerken rivayet odur ki selam vermiyor. E, tabii buradaki bulunan, yanında bulunan dervişler de e, sultanım neden e, halka selam vermediniz e, uyarısında tabiri caizse bulununca Şeyh Efendi e, Keşif noktasında oradaki dervişlerinin e, kalplerini açıyor, bir bakıyor e, sureti hayvan, sureti akrep, sureti yılan e, tasvirinde insanlar göstertiyor. E, o anki etrafındaki kişilerle alakalı. Dolayısıyla öyle kalıyor. Ama de belirttiğim gibi az önce yani e, Selamsız'ın e, bu noktada e, tasavvuf bilinci yüksektir, İslam bilinci yüksektir. Sanılanın aksine öyle e, çok da e, din ile bağlantılı olmayan unsurlar yok burada. Altı tane örneğin dergah hala faaliyetini sürdürmektedir. E, ama işte romanlara bakış açısı genel itibariyle Türkiye genelinde de alkolle, uyuşturucuyla, efendime söyleyeyim, e, gayri ahlaki unsurlarla anıldığı için tabiri caizse ismimiz çıkmış dokuza, inmiyor bir türlü sekize. E, dolayısıyla bahsetmiş olduğum gibi Selamsız Üsküdar'ın en kadim semtlerinden birisi. En e, roman toplumu noktasında baktığımızda kendi içinde sorunları olmasına rağmen bu sorunları asla ve asla devletine isyan noktasına taşımamış. Özellikle on beş Temmuz sürecinde de e, birlik ve beraberliğimizi en üst düzeye taşımış bir toplumun adıdır. Yani romanların e, ekmeklerini kazandığı belli meslek grupları var. Onları isterseniz biraz belirtelim. Bunların başında mahallemizde yaşayan romanların kahir ekseni e, ticaretle uğraşıyor. Günlük e, Anadolu yakasının patates soğan ihtiyacı noktasında e, semtimizde güçlü bir dayanışma söz konusu. E, ortalama her sabah iki yüz elli e, kamyonet tabir edilen arabalarla rızıklarını aramaktalar. E, diğer mahallemizin belli kesimi müzisyenlikle uğraşıyor. Bunlar da keza aynı şekilde e, toplumun eğlence kültürüne en büyük desteğini vererek, sanatlarını icra ederek ekmeklerini kazanmaktalar. E, diğer Roman mahallelerinde olmayan e, çok enteresan bir meslek dalı var. E, mahallemizde turizmle uğraşan, özellikle İstanbul'a turist noktasında e, birebir rehberlik düzeyinde e, ufak tefek ürünler satarak hem mevcut sürece ekonomik katkıları bulunuyorlar hem de e, hiç farkında olmadan e, ciddi manada bir yabancı dil gelişmesine sebep oluyorlar kendi ailelerinde. Romanların sorunlarını özetlemiş olmakla beraber e, başlıca sorunlarını tekrar isterseniz vurgulayalım. Eğitim, sağlık, barınma ve ötekileştirme.
Bu dört başlıkta bahsettiğimizde eğitimin sorunlarına çözüm olarak bizim gözlemlerimiz, ailelerin okula devam noktasında kamu kurum ve kuruluşlarla entegre halinde olunarak ailelerin bilinçlendirmesini sağlayabiliriz. Barınma ile ilgili güncel mesele, bir deprem gerçeği var ülkemizde. Üsküdar'ın tarihi semti olan Selamsız'daki evlerin ailelerle görüşerek yerinde dönüşüm noktasında sorunlarına çözüm olabilecek kamu kurum ve kuruluşlarıyla istişare edilerek daha güçlü bir barınma modeli gerçekleştirebiliriz. Asıl ve sosyolojik olarak bahsetmiş olduğumuz ötekileştirme kavramı da toplumun roman olmayan, aslında biz bunu çok kabul etmiyoruz çünkü asıl olan insandır felsefesi bizim gerçeğimiz. Ama ne yazık ki hala işte siz çingenesiniz diyen e, toplumun diğer kesimleri e, kardeşlik bilinci içerisinde e, mahallemizi daha sık ziyaret etmeli, komşularımızla daha e, sık diyaloglar kurmalı ve size gerçekten nasıl yardımcı olabiliriz düşüncesi içerisinde kaynaşmayı sağlayabiliriz. E, sevgi her şeyin önüne geçecektir diye düşünüyorum. E, zira toplumun dünyada en sıcaklı top, e, insanları romanlardır. Hadi gelin roman kardeşlerimize kardeş elini uzatın. E, daha barışçıl, daha insancıl bir dünyaya hep birlikte adım atalım.